Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsediyor olacağım. Hepimizi çok yakından ilgilendiren bir konudur bu. Tüm elektrikli bisiklet kullanan, elektrikli scooter kullanan, trafiğe kayıtlı olmayan tüm elektrikli araçlarla ilgili bilgilerdir bunlar. Lütfen dikkatlice dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bisikletin yol açtığı zararlarda neler yapılmalıdır? Bisiklet bir arabaya çarptıysa ne olur? Bu iki konuyu hemen size aktarmak istiyorum. Bisikletin zorunlu trafik sigortası olmadığından bisikletçi kendi hatası ve ihmaliyle bir araca zarar verdiyse bunu kendi cebinden karşılamak durumundadır. Buradaki sorumluluk sadece maddi zarar ile sınırlıdır arkadaşlar. Kazayla bir arabaya çarptınız diye sizden kimse şikayetçi olamaz. Olsa da bir sonuç alamaz arkadaşlar. Bu en baştaki söylediğimle şu an söylediğim arasında tezat bir durum varmış gibi gözüküyor. Evet var. Aslında burada biraz vicdan devreye giriyor. Hemen devam ediyorum. Taksirle mala zarar verme suç olmadığından savcılık takipsizlik kararı verir. Dosya bu sebeple kapatılır arkadaşlar. Yani burada biraz vicdanımız el veriyorsa, maddi bir hasar söz konusuysa burada karşılamamız gerekir. Bizi şikayet etmesi durumunda ise biraz önce söylediğim kanundaki emsal davalara göre takipsizlikten dosya kapanıyor arkadaşlar. Yani ben birisine vurdum, ödemiyorum kardeşim vesaire gibi durumlara da girmeyin. Bunun silsile yoluyla başka bir hukuksal süreçleri de olabilir ama ben emsal davalardan topladığım bilgiler sonuçlarını sizlere aktarıyorum burada. Yalnız burada ikinci bir konu var. Bu anlattığım konuyla şimdi anlatacağım konuyu kesinlikle karıştırmayın. Şu an anlatacağım husus tamamıyla suçtur arkadaşlar. Yaparsak. Bisikletçi araç sürücüsüne bir şekilde sinirlenip tak aynasına vurdu ve kırdı. Başka bir zarar da vermiş olabilir. Kapısına tekme attı vesaire gibi. Bu Türk Ceza Kanunu'nun 151. maddesi gereği mala zarar verme suçundan sorumlu olacaktır arkadaşlar. Bunu muhakkak bir kenarınızda tutun. Mala zarar verme suçunun cezası mahkemenin somut olayda takdir edeceği bir oranda 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası bulunmaktadır. Burada muhakkak sinirlerimize hakim olmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde bir araca fiilen zarar vermemiz bizi mahkeme sürecine taşıyabilir arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olmalıyız.
Hemen diğer konumuza gelelim. Araç sürücüsünün neden olduğu maddi hasarlı bisiklet kazasında kimler sorumludur? Hemen size bunları da aktarayım. Araç sürücüsü dikkatsiz ve özensiz şekilde bisiklete çarpmış, böylece bisiklette maddi hasar olmuş ise mümkünse bisiklet sahibi ile araç sürücüsü arasında bu konuyu belgeleyen bir tutanak tutulmalı. Tutanak çok önemli burada. Bisikletçi bisikletine oluşan hasarı fotoğraflarla olay yerinde belgelemeli ve tutanak ile fotoğraflarla aracın sigortasına başvurması gerekiyor. Yani sanki bir araç kazası gibi düşünüp tüm her şeyi belgeleyip, fotoğraflayıp olay yerini anlatan, durumu anlatan bir tutanakla muhakkak aracın sigortasına başvurmanız gerekiyor arkadaşlar. Trafiğe çıkan araçların zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırması şart olduğundan araç sürücüsünün şahsıyla muhatap olmadan doğrudan sigorta şirketinden zararın istenilmesinde fayda vardır. Yani bu şekilde bir yol haritası çizebilirsiniz arkadaşlar. Kimi zaman şahıslar borca batık olur. Sizden önce bir yığın milyonlarca lira alacağı olan bankalar ve vergi daireleri var biliyorsunuz. Size sıra gelene kadar bir ömür beklemeniz gerekebilir. Yani bir şikayet oluşturduğunuzda vesaire şahıstan almaya kalktığınızda yani da en doğrusu trafik sigortasından bunu tahsil etmeniz daha doğru olacaktır. Devam edeyim hemen. Ancak sigorta şirketinde her zaman zararı karşılayacak parasal fon ödeme için hazır bekletilir arkadaşlar. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir fon her zaman böyle durumlar için bir kenarda bekletilir sigorta firmaları tarafından. Sigorta şirketleri ekonominin ne kadar kötü olduğuna dayanarak ödeme yapmaktan kaçınmazlar normal şartlarda. Bunu lütfen unutmayın. Peki aracın size çarptığınızı düşünüyoruz biraz önce anlattığım konuda. Peki bu aracın sigortası yoksa ne olacak? Hemen bu soru gelecektir büyük ihtimalle aklınıza. Hemen bu konuyu da size aktarayım. Buradaki ayrıntıyı kaçırmamanızı rica ediyorum. Buradaki zarar bisiklete oluşan maddi zarardır arkadaşlar. Öyle düşünün. Bisikletin jantının yamulması, gidonun yamulması gibi parayla giderilebilir. Eşyanın başına gelen zarardan bahsediyoruz. Aracın zorunlu trafik sigortası yoksa zarardan ruhsat sahibi ile sürücü beraber sorumludur. Ruhsat sahibinin olayla benim ilgim yok deme şansı maalesef bulunmuyor.
Karayolları Trafik Kanunu 85. maddesinde ruhsat sahibinin de sorumlu tutulduğundan araç kimin adına kayıtlı ise doğrudan o kişi karşı dava açılabilir veya icra takibi yapılabilir arkadaşlar. Bir diğer konudan da sizlere bahsetmek istiyorum. Sigortası olmayan bir araç bisikletli şahsa çarpmış ise neler yapılacaktır? Neler yapılmalıdır? Buradaki zarar aslında bisiklete gelen zarar değil, bisikleti süren kişinin bedeninde oluşan zarardır. Bisikletinin kolunun kırılması, omzun çıkması, yüzünde çizik, iz kalması gibi zararlara buna birer örnektir. Böyle düşünün. Çarpan aracın sigortasız olması bedensel zararların tazmininde önemli değildir. Sigortası olmayan aracın sebep olduğu kazadan vatandaşların mağdur olması için güvence hesabı kurulmuştur. Bir güvence hesabı vardır arkadaşlar. Sigorta yaptırdığımızda burayı bir fon gibi düşünebilirsiniz. Güvence hesabı oluşturuluyor. Bu tarz durumlarda, bu tarz olaylarda bu fondan karşılanıyor. Hemen devam edeyim. Arabamızı sigorta yaptırırken ödemediğimiz ücretin bir miktarı buraya aktarılarak fon oluşturulur. Biraz önce söylediğim gibi bu fon yaralanmalı kazalarda çarpan aracın sigortası varmış gibi ödeme almamızı sağlar. Burada yapılacak başvurular güvence hesabına karşı yapılır. Güvence hesabı ödemiş olduğu zarar tutarını sigortası olmayan araç sürücüsüne icra takibi dava yoluyla rücu eder arkadaşlar. Arkadaşlar son konumuza da geliyoruz. Burası da çok önemli. Burayı da çok dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Araba çarptığında ne kadar tazminat alabiliriz? Hemen size bunu aktarıyor olacağım. Kazaya kusuruyla sebep olan araçtan alınabilecek tazminatın miktarı, çalışmayan süre, sakatlık oranı, tedavi gideri ve iş potansiyelinin kaybı, yani ekonomik geleceğinin sarsılması gibi düşünün. Bu kapsamda tüm borçlar kanunda sayılmıştır. Yani kanun bunları gözetliyor, gözlemliyor, hesaplıyor. Öyle düşünün. Tazminat hesabı formülleri fazlaca detaylı olduğundan hani bunları birkaç örnek vermek gerekirse de bisikletli çarpan aracın bacağının çatlaması nedeniyle 2 ay çalışamadıysa 2 aylık asgari ücret tutarında tazminata hak kazanır. Çalışamaz olduğu doktor raporuyla belgelenmesi gerekir yalnız, bu önemli. Geliri asgari ücretin üzerinde ise bunu da bordro SGK hizmetleri dökümünden ibraz ederek belgelenmelidir arkadaşlar.
Yani bisikletli yaşanan kaza nedeniyle devamlı surette engelli de kaldıysa, bura ikinci bir konu, bu sefer de engellilik oranının sağlık kurul raporu ile belgelemesi gerekiyor arkadaşlar. Yüksek tutarda tazminat alan kişiler genelde bu gruptandır. Yani engelli kalıp eskisi gibi çalışamayıp gelir elde edemediklerinde bu tür tazminatları tazmin etmelerini sağlatır. Ekonomik geleceğin sarsılması adı altında olan zararın en basit örneği ise televizyonda sunuculuk yapan bir kişinin yüzünde yara iz kalması ve artık o sektörde çalışamayacak olmasıdır. Yani kariyer imkanı elinden alınan kişi tazminat hakları bu kapsamda hesaplanır. Yani bu verdiğim son örnekten anlamanızı sağlamak adına. Arkadaşlar şimdilik sizlere aktaracağım bilgiler bu şekildedir. Umarım çok yararlı bilgiler olmuştur sizler için. Lütfen kanalımıza destek olmanızı rica ediyorum. Abone, yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bu tarz videoların devamının gelmesi için sizlerden destek rica ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.